Fatih Bey, Pasifik Holding halka arz oluyor. İsterseniz halka arza ilişkin detaylarla başlayalım. Halka arzın büyüklüğü ne kadar olacak? Özellikle halka arzdan elde edilecek geliri hangi alanlarda, hangi oranlarda kullanmayı düşünüyorsunuz?
Halka arz büyüklüğümüz 6 milyar lira olacak. 2 milyar adet sermaye artışı şeklinde, 2 milyar adet de ortak satışı şeklinde bir halka arz olacak. Fiyatımız 1,5 TL. Sermaye yapısı çok güçlü bir holdingi halka arz ediyoruz. 18 milyar TL sermayesi olan bir holding, Pasifik Holding. Buna 2 milyar daha ilave edeceğiz. 20 milyara çıkacak bu süreç sonunda sermayesi ve bu 2 milyar TL sermaye artışı şeklinde şirkete eklenecek. 1,5 liradan 3 milyar lira şirketimize kaynak girmiş olacak. 3 milyar lira da ortak satışı şeklinde bir halka arz gerçekleşmiş olacak ve bunun sonunda %20 halka açıklık oranına ulaşacak Pasifik Holding.
Peki özellikle holding bünyesinde birçok şirket var. Halka arzlarla birlikte değerlendirdiğinizde bundan sonra bu şirketlerin yapısında bir değişiklik olacak mı? Özellikle siz buradaki enerjinizi daha çok hangi alanlara yönlendireceksiniz ve en büyük büyümeyi de hangi alanlarda bekliyorsunuz?
Pasifik Holding olarak özgün bir karma yapısına sahip bir holdingiz. Bünyemizde teknoloji, lojistik, gayrimenkul, enerji, maden gibi birçok sektörde faaliyet gösteren şirketlerimiz var. Bunlardan bir kısmı halka açık, kendi alanlarında sektörlerinin en güçlü şirketlerinden. GEO tarafında Pasifik GEO şirketimiz, teknolojide Pasifik Teknoloji, lojistikte Pasifik Eurasia şirketlerimiz halka açık şirketler ve bunlar zaten kendi alanlarında sektör lideri şirketler konumunda ve bu şirketlerimizin yatırımlarını bu halka arz gelirlerimizle daha da artıracağız. Pasifik Holding olarak 30 Haziran bilançosuyla halka açılıyoruz. Bu 30 Haziran bilançosu itibariyle 30 milyarın üzerinde öz kaynağı var Pasifik Holding'in. 1,4 milyar lira da karlılığı var. Bu rakamlar ve halka arzdan elde edeceğimiz gelirleri %80 ağırlıklı yeni yatırımlarda kullanacağız. Bu yeni yatırımlar teknoloji tarafında, lojistik tarafında önemli yatırımlarımız olacak. Tabii gayrimenkul, enerji, bu alanlarda da yeni yatırımlarımız söz konusu.
Peki bu noktada artık şirketler halka arz olurken iki kere değil belki de üç kere düşünüyorlar. Siz de riskleri iyi değerlendirdiğinizi ve analiz ettiğinizi düşünüyor musunuz? Özellikle de halka arz sonrasında en çok hangi alanlarda risklerin oluşmasını bekliyorsunuz? Buna karşı da bir B planınız var mı?
Açıkçası biz halka arz stratejimizi uzun zamandır uygulayan bir grubuz ve bunu geleceğe miras bırakmak istediğimiz en önemli özelliğimiz olarak görüyoruz. Çünkü halka arzla hem şirketlerimizi kurumsallaştırmış oluyoruz hem de finansal yapımızı güçlendirmiş oluyoruz. Nitekim son dönemde zaten çokça konuşulan konulardan biri Türk ekonomisinin de artık bankacılık kaynaklı değil, daha çok hisse senedi piyasaları kaynaklı büyümesi gerektiği zaten devletin yetkilileri tarafından da söyleniyor. Biz açıkçası bu stratejiye, bu vizyona çok önceden sahip olarak yola çıkmıştık ve bugüne kadar 4 şirket halka arz ettik. Pasifik Holding halka arzımızla bunu taçlandırmış olacağız. Pasifik Holding hem marka karması hem güçlü sermaye yapısı ve benzeri birçok özelliğiyle zaten uzun zamandır piyasa tarafından beklenen bir halka arzdı. Yaklaşık bir yıldır beklenen bir halka arz ve piyasadan aldığımız izlenimler, geri dönüşler oldukça talebin canlı olacağı yönünde bize izlenim veriyor. İnşallah hayırlı, başarılı bir halka arz gerçekleştirmiş olacağız.
Peki halka arzla aslında siz de yılı noktalıyorsunuz. Biraz da böyle ekonominin geneline ilişkin olarak baktığımızda 2026 yılında şirketleri bekleyen en büyük tehlike ne olacak?
Yani zor bir süreçten geçti ekonomimiz. Yaklaşık 2-2,5 yıldır oldukça yüksek bir faiz var. Enflasyon yüksekti, düştü, epeyce düştü. Daha da düşmesi bekleniyor. Yani bu yılın işte %33, 32-33 ile kapanması, önümüzdeki yılın da 23'ler civarında enflasyonun kapanmasını biz bekliyoruz. Ve faiz oranlarının da bu yıl sonu itibariyle 38'lere, önümüzdeki yıl işte 26-27'lere kadar inmesini tahmin ediyoruz. Tabii ki riskler enflasyon tarafındaki beklenen iyileşmelerin gerçekleşmemesi durumunda faiz düşüşlerinin olmaması riski en büyük şirketleri bekleyen risk bu. Ama ben artık bunun olmayacağını düşünüyorum çünkü daha fazla ekonomimizi yüksek faizle yormamalıyız. Yani bu artık reel sektörü, üreticileri yoran bir noktaya geldiği için önümüzdeki sürecin mutlaka faiz düşüşleriyle devam etmesi gerektiğini düşünüyorum. Nitekim bu da artık ekonomi çevrelerince çokça konuşuluyor. Artık yüksek faizle, sıkılaştırmayla enflasyonun aşağı çekilmesi döneminin sonuna geldik. Daha ince yönetimlerle, sektörel bazlı yönetimlerle, belki teşviklerle, başka dengeleri gözeterek ekonominin enflasyonu düşürmeye çalışması dönemine girmemiz gerekiyor. Yani ben her halükarda önümüzdeki dönemin faiz düşüşü dönemi olması gerektiğini düşünüyorum.